İsmim Sevil Savaş, otuz altı yaşındayım, evliyim, bir çocuk annesiyim. Geçen yıl bu kiloyla rahat edemediğimi fark ettim. Bel fıtığından dolayı hareketlerim çok kısıtlıydı, yürüyemez hale geldim. Tekrardan kilo vermeye karar verdim. Toplamda ben otuz kilo verdim. Bu yedi sekiz ay gibi bir süreçte başardım bunu. En başta insan özgüveni geliyor kendisine. Yani kiloluyken ki halimle şu ankini kıyasladığımda sanki eski kilomdaki ben değilim. Diyetisyene geldiğimde benim belli bir düzende değildi yemem içmem. Bunlar düzene koyulduğunda ilk başta tabii ki zor geldi. Sonrasında alıştım ve tartıda eksileri görmeye başladığımda e, azimle ilerledim diyebilirim. Çok çok memnunum yani şu anda. Eski fotoğrafımla şu ankini kıyasladığımda, ikisine baktığımda iyi ki de yapmışım, iyi ki de başarmışım, iyi ki de diyetisyenimizi bulmuşum diyorum. Herkese tavsiye ederim. Genelde ameliyat olarak kilo veriyorlar ama ben gördüğünüz gibi otuz kiloyu hiç ameliyat olmadan verebildim. Ben daha önce özel diyetisyene gitmiştim. Her zaman aynı imkan olmayabiliyor. Ücretsiz olması çok güzel bir şey. Ben başardıysam onlar da başarabilirler. Zaten kilo verdiklerindeki rahatlığı gördüklerinde iyi ki de yapmışız diyecekler. Ben çok memnunum şu anda. Sağlık Bakanlığı'na, Uşak İl Sağlık Müdürlüğü'ne ve diyetisyenimize her şey için çok teşekkür ederim. Ücretsiz bir hizmet olması bizim için çok değerli.